X Factor Türkiye adlı ses yarışması kısa bir süre sonra izleyicilerle buluşacak. Bir yapım şirketi tarafından hazırlanan ve iki milyon lira ödüllü X Factor yarışması için yapım şirketinden Marmaris'e gelen yetkililer, Kültür ve Sanat Evi'ne gelen bölge yaşayanlarının yeteneklerini sergilemesine olanak verdi.
Beni kendine aşık, kendini de bu aşka tanık ettin. Sonra da sensiz olamam sanıp duvarları bana dost ettin. Belki de haklıydın, sen sadece kendine saklıydın. Dur ileri gitmeyin dediğinde ben de duracaksın sandım. Sensiz olacağımı bile bile bana kendini neden yar ettin? Bırakıp gitmene, arkandan ağlayacağımı bile bile neden yüzüme güldün?
Marmaris Belediyesi Basın Halkla İlişkiler Görevlisi Sedat Kirt, yarışmayla ilgili bilgi verdi.
X Factor isimli uluslararası bir yarışmanın Türkiye ayağı için yapılan elemeler. Belediyemize başvuru geldi ilgili firma tarafından ve seve seve ev sahipliği yapmayı kabul ettik. Marmaris'in bu yönde ilgi çekmesi de güzel. Muğla ilinde gerçi belli başlı ilçelerde bu elemeler yapılıyor. Kısa süre içinde tamamlanacak. Biz de kültür ve sanat evimizin bu elemeler için uygun olacağını düşündük ve bugün burada firmaya ve elemelere katılan Marmarisli arkadaşlara ev sahipliği yapıyoruz.
Kültür ve Sanat Evi'nde yapılan ön elemelere katılan Marmarisliler yarışma hakkındaki düşüncelerini basın mensuplarına anlattı.
Yok bir sitemin hayatta her şeyi kısmet. O şarkıyı söyledim. Güzel geçti, güzel değerlendirdiler. Çok güzeldi. Ee, güzel bir yarışma olacak inşallah. İnşallah Marmaris'i temsilen gitmek istiyoruz.
Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitim aldım. Böyle bir organizasyon olduğunu duyunca gelmeye karar verdim. Hem eğlence açısından hem müziği sevdiğim için. Yani yarışmadan öyle büyük bir beklentim yok. Kendim müziği sevdiğim için sürekli şarkı söylüyorum zaten kendim. Yani öyle bir profesyonel bir şeyim yok ama katılmak istedim arkadaşlarımın tavsiyesiyle. O yüzden bugün buradayım.
Marmaris'te yaşıyorum. Burada müzikle uğraşıyorum. Geçimimi müzikten sağlıyorum. Bugün buraya yarışmaya katılmaya geldik. Bakalım belki bu yarışma vesilesiyle Türkiye'ye kendimi tanıtma fırsatı bulacağım.
Elemelerde en çok dikkat çeken yarışmacılar arasında Toz Pembe adlı grubun elemanları da vardı. Grup elemanlarının yaşları küçük olsa da yetenekleri oldukça büyük.
İnşallah bakalım, heyecan var biraz. İnşallah iyi sonuç bekliyoruz. Müziği çok sevdiğim için katıldım bu yarışmaya. E, derece, dereceye girebileceğimizi düşünüyorum. Grubun gitaristiyim. Bu yarışmaya kendimizi denemek için katıldık.
İyi bir sonuç bekliyoruz inşallah.
Grup elemanları Efetan, Emre ve Bekir yarışmadan beklentilerini anlatarak elemelere katılacakları şarkıyı kameralarımız karşısında seslendirdi.
E, öncelikle bu yarışmaya katılma nedenlerimizden biri de müziği çok sevmemiz, müziğe çok bağlı olmamız. E, çaldığımız e, parça türlerinde klasik, pop gibi şarkıları çalıyoruz. Yani şarkı o tip türlerde çalıyoruz biz çoğunlukla. E, bir sene önce, evet.
Bir, bir sene önce. Uzun ince bir yoldayım.
Lay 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 lay.
Gidiyorum gündüz gece.
Lay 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 lay.
Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz.